Cihangir anneannesine pişmaniye yediriyor.
Teyzesini ziyarete gelmiş.
Teyzesini ziyarete gelmiş.
Hoş gelmiş.
Çok tatlıymış ya. Oğlum gibi tatlı ya.
Anne bu ekmekler yeni mi?
Yapayım. Yapayım.
Ama kıskanıyorum Cihangir, teyze yok mu oğlum?
Taze.
Hani teyzeye? Hep anneanneyi besliyorsun, olmuyor böyle.
Cihangir.
Cihangir.
Gel Cihangir.
Evet, Nesrin de gelmiş.
Hastanede var ya.
Hastanede. Ne yiyorsun kız?
Salam ekmek yiyeceğim.
Salam ekmek. Hastanenin vazgeçilmezi. Salam ekmek. Salamlı ekmek. Anne Cihangir gitti.
Ben gideyim alayım geleyim.
Evet, yaramaz Cihangir geldi. Cihangir hastaneyi keşfediyor.
<laughs>
Cihangir, teyze yok mu pişmaniye?
Yani teyzem ne diyor oğlum? Teyzem ne diyormuş ya?
Teyze yok mu pişmaniye? Teyze yok mu? Bak teyze yok mu diyorum, anneanne yapıyor ya. Ne var oğlum orada? Aa, kandırdı.
Kandırdı beni.
Kandırdı. Ay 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 ay. Ay ne yapıyorsunuz ya? Ay ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Evet, pişmaniye yemek isteyen Cihangir'e gelsin. Cihangir öğretir size. Ay! Ay! Ay!
Şey. Soğuk şey açayım bari.
Bak bak elim yüzümde yaptı bak.
Evet, bacım da şu an tıkınıyor. Tıkınmakla meşgul. Dolabı da açık bırakmış.
Salam güzel mi acaba?
Salam güzel aşkım. Aa, Cihangir kapının arkasına saklanmış. Cihangir. Ne yapıyorsun orada teyzeciğim? Anneanne nerede? Cihangir, anneanne nerede? Anneanneyi bul oğlum. Oğlum ne yaptın sen, hastaneyi mi keşfettin ya? Sen nerelere gittin geldin ya?
Gel ben giydireyim ayakkabılarını.
Nereye gidiyorsun? Bak anneannesine gitti yine ya.
Gel. Giydireyim ayakkabılarını gel.
Ne yapıyorsunuz?
Aa, biz oyuna bak Cihangir bana dedi ki sen orada dur. Otur ben gelip ayakkabılarımı giyeyim geliyorum dedi.
Ayakkabılarını giydi zaten.
Evet.
He, şimdi biz gideceğiz.
Nereye gideceksin oğlum? Nereye gideceksin teyzeciğim?
Biraz su içsin, yoruldu yoruldu.
Nereye gideceksin teyzeciğim?
Biraz su içsin, yoruldu.
Yani çişinde soğuk da devam.
Gitmiyor musun teyzeciğim?
Bu makasla da dikkat et ha.
Ya sen neredesin? Sen beni bırakıp nereye gittin Cihangir? O ne? O ne?
Ya. Neredeymiş? O buldu mu odamızı?
Neredeymiş bizim odamız?
Odamızı buldu ha, teyzesi.
Neresiymiş bizim odamız?
Odamızı buldu bizi.
Cihangir bütün odaları dolaşıyor herhalde.
Evet, bütün odalar dolaştı, odamızı buldu benim oğlum. Bak şimdi de dolabı açtı.
Cihangir bir baktım elinde çikolatayla geliyor. Bir baktım elinde kekle geliyor.
Oo, ne bakıyorsun, ne yapıyorsun? Bak kar yiyor, kar yiyor bak.
Oğlum ne yapıyorsun oradan teyzeciğim?
Kar yiyor.
Kar mı yiyorsun sen?
Kar yiyor.
Yemedin mi? Beğenmedin mi?
Teyzemi görmeye mi geldin oğlum?
Teyze nerede?
Bak.
Cihangir teyze nerede?
Aha.
Aha bir şey düştü.
Gel.
Teyze nerede? Ne yiyorsun aşkım oradan? Ne yiyorsun oradan?
Kar yiyor kar.
Kar mı yiyorsun?
Anne yemiyorum.
Yiyor ya.
Yemiyor musun?
Yemiyorum bak.
Yemiyorum anne, yemiyorum.
Allah yarabbim.
Anne ben yemiyorum.
Yemiyor mu? Ay ay. Aha.
Ay!
Ya ne yapıyorsun?
Ne? Yumurta yaptı.
Ana!
Nerede yumurta?
Kaldı da tıkırdı oraya.
Ben göremiyorum kırdığını. Aa! Teyzeciğim ne yaptın sen? Anneannesi ne yapmış bu? Anne gitti dışarı, anne koş. Yaramaz Cihangir, yumurtayı ne yaptın oğlum?
Yumurtayı kırdı yine yumurta.
Ne yaptın yumurta? Yine alacak, yine kıracak, yine kıracak.
Hayır, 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 hayır.
Ay yine kıracak. Annesine patlayacak. Annesine patlayacak yumurta. Ay! Ay!
Kim attı?
Cihangir ne yaptın?
Kim attı yumurtayı?
Anne bu yumurtaların hepsini kıracak bu.
He, hepsini kıracak. Kaldırıyor, alıyor yumurtaları bu dolaptan. Fıldır fıldır atıyor eşek sıpası.
Teyzeciğim bunların hali ne? Bunların hali ne?
Burası. Hayır, hayır, hayır.
Bunların hali ne? Anne koş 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 koş.
Hayır, hayır, hayır.
Anne koş.
Hayır, hayır. Al yine.
Anne kıracak. Anne üstüne kırılacak.
Hayır. Yumurtaları kırma bak, onları hep kırdım bak. Hep kırdım onları. Olmaz, olmaz. Olmaz.